Gençler selam. Sıfırında sıfırı matematik kampımızın geldik on ikinci gününe. Hoş geldin, sefalar getirdin. Artık kampımızın neredeyse yarısına geleceğiz. Zaman su gibi akıp gidiyor. Aman diyeyim, günü gününe soru çözerek takip et. Yoksa bir kaçırırsan cır diye altına yaparsın. İpin ucu kaçtığı zaman bir daha yakalamak zor olur. Lütfen günü gününe kampı takip et. Lütfen günü gününe gereken soruları kendi elindeki soru bankalarından çözmeyi ihmal etme güzel kardeşim. Hocam on ikinci günde bize neyden bahsedeceksin? Artık yeni bir konuya geçiyoruz ki üniversite sınavı dahil Ö S Y M'nin yaptığı bütün sınavlarda banko favori bir sorunun geldiği yerdeyiz. Bölme bölünebilmeden bahsedeceğim sana. Bugün bir bölmeye bir giriş yapacağız. Yarın on üçüncü günde ise bölünebilmenin detayı olan o kurallardan bahsedeceğim. Ama en temeli zaten o kuralları öğrenebilmemiz için bölmeyi bugün iyice şöyle güzelce bir sindireceğiz seninle beraber. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik on ikinci güne hop şöyle yaklaştık, girdik. Özellikle giriyoruz. Adım adım dolduracağım. A dediğim arkadaşımızın ismi ne olacak? Bölünen. Peki B kim hocam? Bölen. Güzel. Şu C'yi var ya, C'yi hep karıştırıyoruz ya. Bu C var ya, günah neyse. Bu arkadaşın ismi ne olacak? Bölüm olacak. En son K dediğimiz arkadaş kim olacak? Kalan olacak. Peki hocam bunun gösterimi nasıl? A sayısı B ile C'nin çarpımı artı K'ya ne olacak? Eşit olacak. Yani bölünen sayı bölen çarpı bölüm artı kalana eşit olacak. Güzel. Geldik bir dikkat noktasına. Kalan daima bölenden nedir öğretmenim? Büyüktür. Hatta şöyle bir yukarı bir daha geri gel. Şöyle bir eşitlik, eşitlik mi eşitsizlik mi? Eşitsizlik yazalım. Bölen kalandan büyük, kalan da sıfıra eşit ve ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Negatif bir kalan göremeyiz. Geldim bir dikkat noktasına da ne demiş? Kalan sıfıra eşitse, yani sıfırsa bölünen bölüne ne olur? Tam bölünür. Konuşamadık orada. Tıp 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 oldu. Kalan sıfırsa bölünen bölene nasıl bölünür? Tam bölünür denir. Geldik şimdi örneğe hocam. Vallahi anlamadık bir şey. Gel. Yani şunu demek istiyor. Eğer kalanın sıfırsa, mesela bir örnek verelim. Gel onunla ilgili bir örnek verelim. Kafada soru işareti olmasın. onu beşe böldük. iki kere beş on. Ne etti? sıfır. İşte kalan sıfırsa nasıl bölünüyor diyor. Tam bölünüyor diyor. Güzel. Geldim şimdi örneğe ne diyor? yüz altmış sekiz on altıya bölünsün diyor. X artı y nedir? Hiç üşenme çekinme. yüz altmış sekizi kulağından tutup on altıya beraber böleceğiz. Gel bakalım. birin içinde on altı yok. on altının içinde bir kere on altı dedik.
sıfır sıfırı koyduk. Güzel. E hocam şimdi sekizi aşağı indirdin. Buraya da bir tane ne atman lazım? sıfır. Aha da x'i ne bulduk? on. Kalanı ne bulduk? Y. E o zaman on artı sekizden bizim cevabımız ne olacak? X artı y'miz on sekiz olacak. Hemen geldim. İşte bu örneği, bu örneği yani ispatlayamam ama yemin edebilirim ama ispatlayamam. Yani bir milyon öğrenciye sorsak dokuz yüz bini yanlış yapar. Bak nasıl yapacağını söyleyeyim. Hatayı söyleyeyim. A, B, A, B, beş. Şimdi burada bir e, students diyelim. Students. Yanan students'ların halini gösterelim. Gel sana. Şimdi diyecek ki bak. Adım gibi benim. Yıllardır bunu yapıyor. Bir kere diyecek A B. Tamam. sıfır sıfır. A B diyecek bir kere. sıfır sıfır. beşi aşağı inecek. Belki buraya bir sıfır atar ama atmaz. Burayı bırakın. Bu yanlış kanka. Bu yanlış. Cır diye altına yaparsın. Neden? Şöyle yapman gerekiyor çünkü. A B'nin içinde A B kaç kere var? Bir kere. A B. Orada yapmayalım hatta. Dur yeniden şuraya bir yazalım. Şurada çözelim gel. A B, A B beş bölü A B. Bir kere dedim A B. Tamam hocam aynısı oldu. sıfır sıfır. A'yı indirdim. A'nın içinde A B yok. Yukarıdan B'yi indirebilmen için buraya bir sıfır. Şimdi B'yi indir. Bir kere dedim A B sıfır sıfır. E beş kaldı mı? Kaldı. E buraya da bir tane ne atman lazım güzel kardeşim? sıfır atman lazım. Yani X dediğim arkadaşım bin on. Y dediğim arkadaşım beş. X artı Y'nin cevabı ne olacak? bin on beş olacak. Eğer öğrenci üstteki hatalıyı yapsa ne buldu? on altı. Şıklarda on altı var mı? Var. Cır diye atladı, A B V oldu. Allah belasını verdi. Aman neyim dikkat. Aman neyim dikkat. Geldik yeni bir örneğe. A eşittir değil hocam. A'yı on beşe bölmüşüz. Bölüm B kalan K. Bölme işleminde K'nın alabileceği kaç farklı doğal sayı değeri vardır diyor. Şimdi neydi olayımız? Bölen kimden büyüktü? Kalandan. Kalan kimden büyük ve eşit olmak zorundaydı? Sıfırdan. O zaman K sıfır olur. bir olur. iki olur. Nokta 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 kaça kadar olur? on dörde kadar. E burada kaç değer var? E birden on dörde kadar on dört hocam. Bir de sıfır var. on beş farklı değer alır. Güzel. Hocam bunu da gömdük. Vallahi gömdük. Hemen gel yeni sayfaya. Kış. Yukarı geçtik. Hemen örnek yaklaşsın. A'yı X'e bölmüşüz. Bölüm sekiz kalan beş. Bölme işlemine göre A'nın alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Şimdi yine bu bölen arkadaşımız kimden büyük olacaktı? Kalandan. Yani X'in beşten büyük olması lazım. Peki bölünebilmenin genel kuralı neydi? A eşittir x çarpı sekiz artı beşti. Genel denklemimiz de bu. Buradan şimdi A'yı bulmaya çalışacağız. En az diyorsa güzel kardeşim x'i beşten büyük, en az kaç alırsın? altı. X yerine altı koyarsak altı kere sekiz kırk sekiz. beş daha eklersek A'nın, bak okumuzu da gösterelim. A'nın en küçük değeri ne olacak? elli üç olacak. Ok aşağıya doğrusu en küçük de hatırla. Geldim yeni örneğe. P'yi A'ya böldük. üç kere demişiz. Kalan kalmış. Okey. P'nin A türünden eşiti nedir? Hemen yazalım buraya. P eşittir A çarpı üç artı A eksi beşten. Şurası üç A artı A eksi beşten. En son P eşittir A'ları birleştirirsek A türünden eşitledik. Ne çıktı? dört A eksi beş. Unutma, biri birinden dediği zaman, yani buradaki gibi P'nin A türünden dediği zaman kim yalnız kalacak güzel kardeşim? Başta yazılan, yani P yalnız kalacak. Gördüğün gibi P yalnız. Hop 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 geldik hocam. A eşittir. Eşittir niye böyle eşittir diyesi geliyor hocanın? A B'ye bölündü. Bölümde bla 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 bla. B'nin A türünden eşitlenmiş yine. Hemen yazalım. Bölünen sayımız bölenle bölümün çarpımı artı kalan idi. O da dört B, bir B de oradan ne geldi? beş B eksi üç. Böyle bırakırsan cır. Neden? B'nin A türünden diyor. Kim yalnız kalacak mübarek? B yalnız kalacak. At bunu bu tarafa. A artı üç eşittir beş B'den. Her tarafı da A'nın katsayısı, şey, B'nin katsayısı beşe bölersek B'nin A türünden eşitine gelecek. B eşittir A artı üç bölü beş gelecek. Aman diyeyim bak ne diyorum? İlk yazılan kimse o yalnız kalacak. Geldim örneğe. A eşittir dedik yine bak yine eşittir. Tü, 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 Allah seni kahretmesin hoca. Uslan hocam artık uslan. A B'ye bölünmüş üç bölümü kalan dört. B C'ye bölünmüş beş bölümü kalan iki. Bölme işlemine göre A'nın C türünden eşiti. İlk bölme kuralını şurada hemen patlatalım. A neye eşit burada? B ile üçü çarptım. üç B artı dört. Burada neye eşit? B eşittir beş C artı iki. Ne diyor? A'nın C türünden eşiti. O zaman şu B'ler ortak olduğuna göre B gördüğüm yere ne yazayım hocam? beş C artı ikiyi kopyalayayım. Yani A eşittir üç tane beş C artı iki artı dört oldu. O da A eşittir son hali on beş C artı altı, üç kere ikiden dört de buradan artı on. İşte A'nın ne türünden eşitini bulduk? C türünden. A yalnız kaldı.
Geldik yeni sayfaya, haydi bakalım. Bir K sayısının L sayısına bölümünden bölüm altı kalan, şimdi bölme işlemini bize yaz demiş, yazalım. L'ye böldük. Bölüm altı, tamam. Kalan neymiş? L eksi üçmüş. L'nin K türünden değerini bulunuz. Kuralı bir yazalım. Kural ne diyordu bize? Bölünen sayı K. Bölenle bölümün çarpımı ne ediyor? altı tane L artı L eksi üç. Son olarak K eşittir yedi L eksi üçte bırakırsak cır. Neden teacher ya? L yalnız kalacak dostum, değil mi? L'nin K türünden diyor. Yani bu arkadaşımın yalnız kalması lazım. O zaman eksi üçü bu tarafa atarsam K artı üç eşittir yedi L'den. Her tarafı da yediye bölersek L eşittir K artı üç bölü ne olacak cevabımız? yedi olacak. İşte sana L'nin K türünden eşittir. Geldik yeni bir örneğe. Oo hocam ne güzel patlata patlata gidiyorduk ya. Bu ne şimdi? dokuz x y z dört basamaklı bir sayı. on ikiye bölünmüşüz. İlk sekiz kere demişiz. Yukarıda ne diyor? Bölme işleminin ilk adımı verildiğine göre x sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi öğretmenim şurayı baz alarak biz on iki ile neyi çarpacağız? sekizi. Şimdi on iki çarpı sekiz ne ediyor? doksan altı ediyor değil mi? iki kere sekiz on altı, elde var bir. sekiz kere bir sekiz. Bir ekledim doksan altı. O zaman ben dokuz x'in içinde, yani dokuz x iki basamaklı sayısı içinde on iki sekiz kere diyebiliyorsam bu x'in en az en az x'in en az ne olması lazım? altı. altı ve altıdan büyük değerler olması lazım. Yani buraya ben doksan yedi de yazsaydım on iki sekiz kere diyecektim. Yine doksan altı olacaktı. Ben buraya doksan dokuz da yazsam on iki sekiz kere var deyip doksan altı. O zaman x arkadaşımız ne olabilir? altı olabilir. yedi olabilir. sekiz olabilir. dokuz olabilir. Bana bunların toplamını soruyor. yedi, sekiz, on beş, on beş daha alacağı değerler toplamı x'in ne olacak? otuz olacak. Tekrar söylüyorum. İlk neye göre baktık? dokuz ve x'i on ikiye bölmüşüz. sekiz ile sekiz ile çarpmışız. Yani sekiz kere demişiz. sekiz ile on ikiyi çarptık. doksan altı. O zaman x en az azami altı olması gerekiyor. altı ve altıdan büyük rakamlar olabilir. Geldik yeni örneğe. A B pozitif tam sayılar. Okey. A sayısının altı ile bölümünden bölüm B yazalım. A'yı ne yapmışız? B'ye bölmüşüz. Ee, yok B'ye bölmemişiz teacher'ım. Aman diyeyim. altıya bölmüşüz. Bölüm B kalan kalan kaçmış? beş yazdım. B sayısının B sayısının dört ile bölümünden kalan B sayısını da şöyle dörde bölmüşüz. Kalan kaç demiş hocam? iki demiş. Güzel. Ne istiyor benden? A sayısının on iki ile bölümünden aha da şuradaki kalanı arıyoruz. Haydi bakalım. Bismillah.
Şimdi şunu nasıl yazabilirim ilkini? A eşittir çarp şu ikisini altı B artı beş. Okey mi öğretmenim? Okey. Şimdi bak burada bir şey yok. O zaman buraya bir K diyelim mesela. B de neye eşit? dört K artı iki eşit. Şununla şunu çarptım, iki ekledim. Peki ben bilinmeyeni azaltmak için B gördüğüm yere dört K artı ikiyi burada yapıştırsam ne olur? A eşittir altı çarpı dört K artı iki artı beşten A buradan ne geldi? dört kere altı yirmi dört K, iki kere altı on iki, beş de oradan on yedi. Şimdi ben bu A'yı gelip on ikiye bölsem yazıyorum bak yukarıya. Aynen yazıyorum. yirmi dört K artı on yedi. Neye böleceğiz? on ikiye. Kaçırma. E öğretmenim yirmi dört zaten on ikinin katı bölünür. E ben on yediyi on ikiye bölsem yeter. O zaman bir kere on ikiden buradan kalanımız ne olacak güzel kardeşlerim? beş olacak. Teacher'ım nasıl o yirmi dört eledik? Şöyle düşün. yirmi dört K artı on yedide diyelim ki bu beş olsaydı. beş kere yirmi dört ne ediyor? yüz yirmi. on yedi daha yüz otuz yedi. yüz otuz yediyi on ikiye bölsek yine on kere diyeceğiz. Gördüğün gibi aslında yo öyle demeyeceğiz. Dur bak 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 hocam hocam hızlı yapacağım diye cırt altına yaptın. on bir kere dersin. Bak on iki kere on bir yüz otuz iki ne kaldı? beş. Aslında sen on yediyi on ikiye böldün. Bak gördüğün gibi değişen bir şey olmadı. Demek ki böyle bağımlı bölmelerde katı varsa böleceğimiz sayının hemen çıp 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 eliyor gideceğiz. Bunu on üçüncü günde daha detaylı göstereceğim kurallarda. Gel. İki doğal sayının oranı iki bölü beş. Güzel yazalım. Büyük sayının küçük sayıya. Şimdi küçük büyük diyelim. iki bölü beş. Tamam. Büyüğün küçük sayıya bölümünden evet kalan üç olduğuna göre tamam. Bu sayıların toplamı en az kaçtır? Şimdi B eşittir K şu küçük sayıya büyük K diyelim. K'nın şuraya da M diyelim. M katı artı üç. Tamam. Peki öğretmenim ben küçük ve büyük sayıya şöyle bir şey yazabilir miyim? Ben buna beş A desem. beş A desem. Bu arkadaş da kaç A diyebilirim? iki A M artı üç diyebilirim. Güzel. Peki ben büyük sayıyı küçük sayıya böldüm. Ee, kalan da üç oldu. Hmm, o zaman şöyle gidelim. Oransal gidelim. Bak buradan bir denklem yakalama şansım var mı? Yok. Değer vereceğim A'ya. O zaman şöyle yapayım. Gel. Gel güzel dostum. Şimdi gel şuradan şöyle gelelim. Şimdi ben K'ya küçük sayı iki K buna beş K desem beş K'yı iki K'ya bölsek iki kere iki dört, ne kaldı? Bir tane K kaldı. Hmm.
Öyle yapabilir miyim acaba? Şimdi beş K'yı iki K'ya böleyim. iki kere dedim. dört K ne kaldı? K. İşte bu kalanı üç desem. E sayıların toplamının neyini bulmuş olursun? En azını bulmuş olursun. O zaman K eşittir üçte büyük sayıya beş K dedik. Küçük sayıya iki K dedik. Toplarsak büyük artı küçük yedi K'ya hop K yerine de üçü patlatırsak bizim bu çılgın sayıların toplamı ne olacak? yirmi bir olacak. Haydi devam gel. Son üç soru. Bitiriyoruz. Bugün de bitiriyoruz. A B C birer doğal sayı. Okey. Olmak üzere A'nın alabileceği en küçük değer nedir diyor. Hayır demiyor. A artı B artı C toplamı diyormuş hocam, sakin. Şimdi şurada ilk kural ne? A eşittir beş B artı üç yazabiliyoruz. Burada da B eşittir altı C artı iki yazabiliyoruz. Buranın ikinci kuralı B dediğim arkadaş üçten büyük. Buranın ikinci kuralı C dediğim arkadaş kalandan büyük. Okey. Şimdi ben şunları bir daha yazıyorum. A eşittir beş B artı üç. B eşittir altı C artı iki. Şimdi C bir kere C bir kere ikiden büyükse en az ne vermen lazım C'ye? Mecburen üç verdim. Verdim öğretmenim. üç kere altı on sekiz. iki daha. B ne geldi? yirmi geldi. B'ye gittin yirmi verdin. beş kere yirmi yüz. üçe topladım yüz yirmi üç. Öğretmenim canım benim canım benim. Başka bir şey veremez misin? Veremez. Neden? C en küçük ne olmak zorunda burada? üç. Çünkü ikiden büyük dedin. O zaman A artı B artı C toplamını bulalım. yüz yirmi üç artı yirmi artı üçten bizim en küçük toplama değerimiz ne olacak? yüz kırk altı. Hocam bu da küçük bir şey çıkmadı ki falan diye bile düşünebiliyoruz. Hani bazen böyle hani öğrenci hocam bu küçük mü falan. Kanka en büyüğü soramaz burada. Neden? E C'ye sonsuza kadar rakam verirsin, sayı verirsin. E gider bin verirsin, beş yüz verirsin. O zaman ne olur? A'nın değeri giderek büyür. O yüzden burada en küçük değeri sorar. Aman diyeyim ha. Hani yüz kırk ajan zaten küçük falan deme. Deme, canlı yerim deme. Geldik buna. X, Y pozitif tam sayı X kaçtır diyor. Tamam. İlk kuralımızı yazalım. X eşittir sekiz eksi Y çarpı beş. Bölenle bölümü çarptım. Kalanı ekledim. Burayı düzenlersem beş kere sekiz kırk eksi beş y artı üç y eksi ondan x buradan ne geldi öğretmenim? otuz eksi iki y. Bak bu dursun. X eşittir otuz eksi iki y bu dursun. Peki diğer şartımız neydi? Bölen kalandan ne olmak zorundaydı? Büyük. sekiz eksi y üç y eksi ondan büyük. Hop bu buraya, hop bu buraya dersek on sekiz dört y, her tarafı dörde böldük. on sekiz bölü dört ne ediyor yaklaşık? dört buçuk ediyor. Bir de bir de bu arkadaşımız neyden büyüktü? Bak buraya yazıyorum. En az sıfır eşit ve büyüktü. üç y üç y eksi on büyük eşit sıfır. üç y büyük eşit on. Onu diğer tarafa attım. Y de on bölü üçten büyük. Şimdi bak on bölü üçten büyük bir sayı olacak y. dört buçuktan da küçük. on bölü üç ne hocam? üç küsür, üç nokta üç. E, bu üç nokta üçten büyük, dört buçuktan küçük. Y ne olabilir sadece? Bir değer var zaten dört. Onu da gelip burada yerine koyarsak x otuz eksi sekizden x kardeşimizi ne bulacağız güzel kardeşlerim? yirmi iki bulacağız. Haydi gel. Son sorudayız. Haydi geldin ya, aklıma şey geldi. Haydi gel benimle ol. Hocam söyleme. Bet sesinde şarkı söyleme. Kurban olayım. Dur bir kahve molası vereyim. Afiyet olsun ziyadesiyle. üç A B C A B üç dört basamakları tıt tıt tıt. C tam sayı C'nin alabileceği en büyük değeri arıyoruz. Wow, çok güzel soru. Gel kaçırma. Normalde orijinal kural ne? üç tane A B üç eşit A B çarpı C artı üçtü değil mi? Doğru mu? Doğru. Bu üçü karşıya atarsak sayı ne oluyor? üç A B sıfır A B çarpı C. Şimdi bak. A B ile C'yi çarpacağım. A B de burada ne basamaklı? Yukarıda bir çiz onu. İki basamaklı sayı. Hmm. C'nin de en büyük olmasını istiyorsun. O zaman A B'ye en küçük iki basamaklı sayıyı versek üç bin yüz eşittir on çarpı C'den birer sıfır sil. C'nin burada en büyük değeri A B'nin en küçük değerinde yakalanacağı için cevabımız ne olur gençler? üç yüz on olur. Böylelikle sıfırında sıfırı matematik kampının on ikinci gün bölme bölünebilme birin sonuna geldik güzel kardeşim. Bir sonraki videoda bomba gibi karşımda görmek istiyorum. O zamana kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.